Onu görebiliyor musunuz? Bir çocuğun gülücüklerinde, ışık saçan gözlerinde, bir kadının özgürlüğünde ve eşitliğinde, bir gencin umutlarında, korkmaz cesaretinde, bir ağacın güçlü köklerinde, çiçek açan filizinde, bir annenin şefkatinde, koşulsuz sevgisinde, bir çiftçinin alın terinde, emeğinde ve bereketinde, bir ulusun istiklalinde, aydınlık geleceğinde. Görebiliyor musunuz? Biz, bizi ileriye taşıyan her fikirde onu görüyoruz. Çünkü ilhamımız Atatürk. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü tarifsiz bir minnet ve saygıyla anıyoruz.